Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hileli kılıç oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bunda birazcık sandık açacağız arkadaşlar. Bunda final boss part 3 arkadaşlar. Elmasımız. Oha. Şimdi 506 506, şimdi 505 oldu. Açıl bebeğim, açıl. Açıl. Açıl bebeğim. Hepiniz açılın. Abi bundan sonra final boss vs kader yapacağım arkadaşlar. Allah senin abbasını versin. Senin ben Allah'ın abbasını, Allah'ın anasının abbasını. Bak bok gibi şeyler veriyor. Altın Sparta senin Allah'ın abbasını.
Peki abi o zaman mesela sen uygun fiyata mı veriyorsun? Yani piyasaya göre illaki düşük veriyorsun da.
Gelme bana, gelme bana. Ne bunu neyse diğerini de açalım. Son sandık olsun. Aferin, güzel şeyler var. Tamam, bu son sandık. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya giriyoruz. Lan. Şimdi şurada yapalım. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ben bunu biliyorum, son mücadelede. Sparta basayım bir tane. Baksana 238 grifon var. Bunun ismi Grifon arkadaşlar. Büyük. En büyük grifon. Saldırayın lan. Sparta hızlı koşuyor. La gerizekalılar. Allah senin abbasını versin. Onlar nasıl kale okçularına okçu yapabiliyorlar? Vay düşman tek bir iki çağırırsınlar. Mı çağırırlar. Hey. Grifonlar saldırın.
Üstüne büyücü bastı. Aa, çıkıyor final boss. Senin Allah abbasını versin. Boss. O senin Allah abbasını. Daha maksamamış ki bile. Canım canım dolsunlar. Kaçın kaç. Kaç koç. Ispartalı kaç, ben bununla savaşacağım. Dur bir tane vurayım. Kaç la kaç kaç kaç. 180 abi bu bizi döver. Yes.
Abinin kafası şişiyor bir kere.
Yemin ederim bu bizi dövecek.
Yarın sabah
İn in in. İnsin insin. Gel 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 gel. Gel final boss. Gel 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 gerizekalı final boss. Gel boss gel şurada dövüşelim. Grifon ben seni bırakıyorum sen. Kameramı açacağım da sonra seni alayım ben. Grifon hadi sen savaş yap diyor. Ama soğuk odadayım. Var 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 var. Var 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 var. Lan senin ben.
Köylere gidiyorsun, şeylere gidiyorsun, tarlalara.
Şibillah şibillah. Öldü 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 öldü. Öldü ve kim geliyor? Ispartalı ve kaldırılıyor. Top top top. Ve güm. <laughs> Şimdi şibillah şibillah. A a a a a a a. Ve bunu da halandık. Şuradan ne? Neyse videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.